Herkese merhaba. Şimdi sizlere e, görünmez mürekkep deneyi yapacağım. Bu deney için bir tane limon, bir tane kulak çöpü, bir tane beyaz kağıt ve birazcık da su gerekli. Öncelikle limonumuzun suyunu çıkarıyoruz. Limon suyumuzu bir tane kaseye koyuyoruz. Onun üstüne de birazcık su ekliyoruz. Birazcık da karıştıralım. Şimdi de kulak çöpümüzü birazcık batırıyoruz. Ve beyaz kağıdımıza <clears throat> yazmak istediğimiz şeyi yazıyoruz. Şimdi de daha belirgin olması için kuruduktan sonra ampulde belli olacaktır. Normal suyla da deneyebilirsiniz. Arasındaki farkı göreceksiniz. Evet, deneyimiz bu kadar. Da gördüğünüz gibi biraz daha farklı. Normal sadece suya göre. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkürler.